Bu kara yazgıdır Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş kimin. Sensiz de olmak kara yazgıdır kurban. Bilirsen kaç gece kaç gündüz adını sayıklamışam. İçimden atamamışam. Köşelerde yolunu gözlemişem. El etmişem, ihmal etmişem. Sen gülmüş geçmişsen Zilan. Ne zaman büyümüşsen fark etmemişem. Ne zaman ellerin büyümüş, ne zaman gözlerin büyümüş, ne zaman bürünmüşsen kara çarşafa. Bir gözlerin görmüşem, ceylan kimin vurulmuşam. Sen gülmüş geçmişsen Zilan. Daracık köşelere sığmamış sevdam. Seni Halil-i Rahman'da sormuşam Anzılha'da. Urfa karasında Nemrut Köşkü'ne adını kazımışam. Sen gülmüş geçmişsen Zilan. Şimdi gelin olursan telli duvaklı, yine gülümsen biye. Karaşar'dan gelen deli olan değil misen? Sevdanı içime gömdüm bilesen. Bu kentin ham kara taşlarına sır sakladım. Üç kuruşluk başlık parasına değer miydi Zilan? Bilirem dahilin yoktur bu işte. Töreler böyle demiş, yazgılar böyle çizmiş. Kim karşı gelmiş ki sen de gelesen? Atalar boynumuz kıldan incedir demiş. Her şafak seninle sökerdi Zilan. Sıcak yaz geceleri seninle eserdi. Ben siye şiirler okurdum, sen biye Urfa türkülerini. Yediveren gülleri kimin açırırdın baharda? Karakoyun deresinden çiçekler getirirdin. Önceleri inanmamıştım sevdiğine. Fakat anladım zamanla. Seni yitirmek kor, kimin yaktı yüreğimi? Acımı anla. Kar ender yağardı Urfa'ya. Sevdamız yağan kar kimin aktı. Hatırlı mısın bir de tutkumuz, yağmurda çömçe gelin oynamaktı. Şimdi sen mi gelin olursan Zilan? Sevgin bir yanda, töreler diğer yanda. Duydum ki kuma olmuşsan. Akarsuda saman çöpü gibi çaresiz ve de köle kimin itaatkar, sessiz gidisen oldum ya. Kaçıncı aslını yaşamakta harranda toprak?
Bu kenti terk edeyim Zilan. Anzılha'da kutsal balıklar şahidim olsun ki bu kenti terk edeyim. Yasak mayın tarlalarını, kaçakta kol verenleri, can verenleri terk edeyim. Efsunlu akrepleri, çıyanları, Urfa karasında kenetlenen efsane şahvaranı, kümbetlerde barınan sahipsiz insanları terk edeyim. Körpecik bedenine uzanan hoyrat elleri itmediğin için, yıllardır söylenen ninniyi yazgı bellediğin için bu kenti terk edeyim. Bu sana son satırlarım Zilan. Biliyem unutacaksın beni, unutmam deme biye, davullar uranda unutmalısın, yoksa nasıl yaşayabilir insan? Hani ağaçları çiçek açardı ya, hani Urfa divanı çalınırdı sıra gecelerinde. İşte ben her çiçek açanda nar ağaçları ve söylenende Urfa türküleri, seni ve gülüşünü hatırlayacağım. Bundan böyle cigaramda dumansın, kaçak tütünden sarılmış. Her içime çekişte avun yakacak beni. Kendini düşünmedin, beni düşünmedin, sevdanı düşünmedin, çocuklarını düşün. Seni tutsak, beni esrik eden töreler, çocuklarını da yakacak bir gün. Bu kara yazgı değildir Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş kimin. Sensiz olmak da kara yazgı değildir kurban. Bu çağlar boyu insanları kul eden bağnazlıktır ki yıkılacak. Bilsen Zilan, sen görmesen de ben görmesem de ceylan gözlü çocukların görecek Zilan.